Özkan Yalın Bey'in hakkını Özkan Yalın Bey'e vermek lazım. Tek başına mücadele etti. Ha bu tek başına olan mücadelede yalnız il ve ilçe teşkilatı merkezden destek alamadıysa birlikte ama birçok yerden ciddi destek aldı. Mesela Eşme Belediye Başkanı Yılmaz Tozan'dan çok ciddi destek aldı dönem dönem. Yani şimdi orada bir sıkıntı vardı. Bu ille ilgili, yönetimle ilgili olan kısımları anladık. Ama Uşak'ta bir temayül, Uşak'ta bir gelenek vardı. Bununla ilgili temayül ve geleneklerde burada da eleştirelim Sayın Belediye Başkanımızı. Demin hakkını verdik. Şimdi eleştirimizi yapalım. Oradaki temayüllerde ve ortamlarda Uşak merkez ilçe dahil ilçelerde bulunan ilçe başkanları Ankara Genel Merkez Delegesi olarak yazılıyordu. Bu temayüller veyahut da bu gelenek bu şekilde devam ediyordu. Bu dönem bu bozuldu. Eşme'deki Eşme İlçe Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanı Genel Merkez Delegesi yazılmadı. Buna itiraz eden Karahallı Belediye Merkez İlçe Karahallı İlçe Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı buna itiraz edince o da listeden çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Uşak Belediye Başkanı o listeye girdi. Zaten aslında Uşak Belediye Başkanı doğal olarak bir delegedir bildiğim kadarıyla. Bir genel merkez delegesidir. Milletvekilleri ve belediye başkanları doğal bir delegedir benim bildiğim. Orada listede olmasının bana göre bir anlamı, bir ortamı yoktu. Bir sayı fazla olmasında bence fayda vardı. Yani Uşak'ın 6 oyu olacağına 7 oyu olurdu. Özkan Yalın Bey'in şimdi doğal listede oyu olan bir insan olarak o listede olunca ne oluyor? Tek oya düşmüş oluyor. Listede 6 kişilik listeyi doldursalardı Özkan Yalın Bey'le 7 olacaktı. Özkan Yalın Bey 6 kişinin içerisine girince 6 olarak kaldı. Ha bir delegeden ne olur ne gider onu bilemiyorum. O da çok tartışmalı bir konu. Şimdi burada eleştirmemiz gereken bir konu var. Merkez ilçenin haricinde ilçelerin de ilçe belediye başkanlarında burada yazılması doğaldır. Eşme Belediye Başkanı'nın verdiği tepki de doğaldır. Nasıl doğaldır? Diyor ki benim bir ilçem var. Uşak'ın en büyük ilçesi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi gibi. Çünkü biz AK Parti'den buraya çok büyük bir mücadeleyle aldık. Sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi değil. Mücadeleyle aldık biz burayı. Evet. Ciddi bir seçim çalışmasıyla aldık.
Anavatan Partisi'nden AK Parti'ye geçti.
Siz
AK Parti'den CHP'ye geçti.
burayı daha önce bir arada DSP yönetmişti. Sayın Ahmet Hocam yönetmişti oraya.
Evet. Evet.
Ona da selamlarımızı gönderelim. Biz burayı mücadele ederek aldık. Eşme'yi yok sayamazsınız. Eşme ilçe başkanı o delege listesinde, Ankara Genel Merkez delege listesinde normal dedi.
Olmadı.
Bana göre de gayet normal bir hak olması gerekiyordu.
Evet.
Şimdi bunu Bunun muhatabı kimdi? Bunun muhatabı, madem listeyi Celalettin Çoban Bey yazıyor, Uşak İl Başkanı bu listeyi yazıyor. Bunun muhatabı Celalettin Çoban olması lazımdı. Ama Eşme Belediye Başkanı bunun muhatabını Celalettin Çoban ismini bile geçirmeden, hiç ismi o isme bile atıfta bulunmadan direkt Özkan Yalım Bey olarak adını söyleyerek, sıfatını söyleyerek buna tepki verdi ve dedi ki Eşme'nin sesini kıstırtmam dedi.
Şimdi evet.
Yani Eşme'nin sesini susturmam, kıstırtmam dedi. Şimdi aslında burada muhatap il başkanının olması lazımdı. O listeyi yazan, listeyi veren,
Demek ki siz bana sordunuz biraz önce de ben onu söylemek istemedim. Demek ki Celalettin Çoban, evet, listeyi Celalettin Çoban değil Özkan Yalım hazırladı o listeyi.
söyleyin hocam, niye söylemiyorsunuz? Ya, yasal olmayan bir şey değil ki bu. Vallahi hocam kimin hazırladığını bilmiyorum.
Yönetim listesini.
Sadece Eşme Belediye Başkanı Sayın Yılmaz Tozan Bey'in tepkisi Özkan Yalım Bey'iydi.
Yani zaten Yılmaz Bey'in konuşması, evet, evet, evet.
İsmini, sıfatını vererek çok sert açıklamalarda bulundu. Eşme'nin sesini kıstırtmam dedi. O açıklamanın içerisinde Celalettin Çoban Bey'in, Sayın İl Başkanı'nın, Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanı'nın adı, sanı ve sıfatı geçmedi. Ama listeyi hazırlayan yasa gereği listeye götürüp divana veren benim adaylarım, benim yönetimim bu diyen Sayın Özkan Yalım değil. Şimdi orada onun hakkını vermek lazım. Onu listeyi veren Celalettin Çoban. Yani
Ya Afyonkarahisar'da yine il başkanı seçilen Hasan Karadeniz'i Burcu Köksal'ın destekleri söyleniyor. Yani orada da listeyi Burcu Köksal hazırladığı söyleniyor.
ama orada 3 kişi yarışmış hocam.
Tamam. 3 kişi mesela onunla ilgili de bilgi geldi.
Buradakiler cesaret edememiş. Niye cesaret edemediler çıkmaya? Hocam şöyle, eski il başkanının, merkez ilçe başkanının ekibi neden cesaret edememiş?
Sevinç Soyer Yazgan'ın zamanında il başkanlığı seçimde Asım Ersoy Özen de iki liste olarak girmiş.
Doğrudur.
Şimdi Afyonkarahisar'da da yine 3 liste giriyor. Burcu Hanım'ın desteklediği Hasan Karadeniz Bey olarak düşünüyor.
Hocam şöyle, burada liste yap. Şöyle diyeyim, yanlış anlamayın dediğimizde bir adayı vardı galiba. Muhasebeci bir arkadaşımız vardı. Sen tanıyordun onu.
Uşak'ta.
Hani dilekçe vermiş, kabul etmemişler dilekçesini falan. Partiden atılmış, ihraç edilmiş.
Evet, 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 evet.
Meclis üyesi yedek adayıydı. Daha önce neydi onun ismi?
Evet. Ben de söyleyince Kudret Yörük, evet, evet.
Muhasebeci. Kudret Yörük. Ha. Kudret Yörük Bey başvurmuş, kabul etmemişler galiba. Şimdi acaba Sevinç Soyer Yazgan ya da Uğur Dümen, daha doğrusu eski merkez ilçe ve il başkanının ekibi, ortamı, onların grubu da bir aday listesi çıkartarak verdi de kabul mü edilmedi?
Evet.
Öyle bir şey duymadım ben.
Şimdi şöyle bir şey zaten şöyle anlatayım.
Öyle bir şey görmedim. Tek listeyle gidilmiş. Niye girmediler hocam?
Bu şimdi şöyle diyeyim.
Onlar da girselerdi, demokraside yarışsalardı.
Bunu da anlatayım. Şimdi normalde bu il başkanını kim seçiyor?
Delege.
Uşak'taki delegeler seçiyor. Ama delege seçiminde de şöyle bir olay oldu. Hakikaten iki listeyle girilmişti. Fakat Özkan Yalım'ın o diğer listeyi desteklediği yönündeki konuşmalarından, söylemlerinden sonra diğer listenin üyeleri bu delege seçimine girmedi.
Dediğiniz gibi o olay orada koptu. Yani böyle olunca delegeler sadece ilçelerdeki muhalif delegeler var ve de ildeki normal Celalettin Çoban diye destekleyen delegeler vardı.
Hocam şöyle, şimdi demokrasi mücadele gerektirir. Hocam Celalettin Çoban'ı destekleyen delege diye bir şey yok. Delegeleri Özkan Yalım Bey yazdıysa, belediye başkanı yazdıysa belediye başkanı destekleyen delegeler vardır. Belediye başkanı Sayın Özkan Yalım'ın canı isterse Celalettin Çoban'ı kordu. Canı istemezse Kartal Şahin'i kordu. Yani belirleyicilik kısmındaki ana kural, ana ortam bu.
Evet.
Şimdi buradaki ana sıkıntımız şu hocam, bu şeyde yani bir önceki Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi Sayın Sevinç Soyer Yazgan, Eczacı Hanımefendi ve Uğur Dümen Merkez İlçe Başkanı neden delege seçimlerinden çekildi? Mücadele etselerdi, girselerdi, mücadele etselerdi.
Evet.
Kendi listelerini kendi ortamlarıyla demokrasi bir mücadeledir. Teslim olmanın bir anlamı yok. Hem teslim olacaksınız hem de bağıracaksınız tek adam diye. Ya tek adamla siz kendiniz götürüyorsunuz. Çıkın karşısına mücadele edin. Eğer mücadele edemeyeceksiniz daha farklı yollarla mücadele edin. İletişim araçları var, şunlar var, bunlar var.
Evet.
Bir sürü şeyle mücadele edersiniz. Daha önce basını, yerel basını hiçbir şekilde kullanmadınız. Zaten sessiz sedasız giderken de kullanmadınız. Tek adam giderken de kullanmadınız. Sadece Facebook'lardan ses yükseltiyorsunuz. Evet. Facebook'lardan görüyorum eski CHP'lilerin özellikle bir grubun üstü kapalı Özkan Yalım Bey'i veyahut da bunları tehdit ettiklerini görüyorum. Özkan Yalım o tehditleri yemez. Onlara pabuç bırakmaz. İşte birinin eşi orada partide görevliymiş, öbürünün karısı, öbürünün kocası. Kendi saltanatları yıkılınca bağım bağım bağırıyorlar. Kime bağırıyorlar? Özkan Yalım'a bağırıyorlar. Yani ya kardeşim mücadele etseydiniz, girseydiniz listelere. Bir şey yapmış, neydi onun adı? Delege yapmış. Yapacak tabii ki. Siz de yapsaydınız belediye başkanı olarak tabii ki delege yapacak. Bunun en asli görevlerinden biri partisine üye sağlayacak. Yazmış oraya. Siz de yazın.
Evet. Tabii ki bu olay
Hocam Özkan Yalım'ın burada hırpalanması, eleştirilmesi doğru değil. Ama Sayın Yılmaz Tozan'ın vermiş olduğu tepkinin dozajını bilemem. O Özkan Yalım Bey'le kendi aralarında bir samimiyet, bir siyasi hukuk, bir siyasi geçmiştir.
şimdi evet.
Ama Yılmaz Tozan Bey'in Özkan Yalım Bey'e eğer listeye yazan oysa ki resmi bir şey yok. Onun yazdığını söyleyemiyoruz. Verdiği tepki doğrudur. Yılmaz Tozan Bey diyor ki Eşme temsil edilmeliydi. Evet, en büyük ilçe CHP'de AK Parti'den gelmiş. Eşme temsil edilmeli.
Evet.
Şimdi bunda hemfikirim ben.
Evet. Bu konuda
Yani buna da Celalettin Çoban Bey'in Özkan Yalım Bey'in üzerindeki yükü alıp il başkanı olarak kendini gösterip kardeşim ben Özkan Yalım'ın adamı değilim. Onun güdümünde değilim.
ben yaptım bu listeyi.
Ben ya bunu koymadım canım istemedi deyip çıkacak. Yılmaz Tozan Bey'e, Sayın Belediye Başkanı'na rest diyecek, cevap verecek. İl başkanıyım ben koymadım kardeşim listeme diyecek. Belediye başkanı suçlama diyecek ya da Ya da diyecek ki kardeşim ya ne yapayım elimden bir şey gelmiyor deyip baştan teslim olacak. Evet. Özkan Yalım Bey'in burada suçlanması yanlıştır.
Peki.
Ama Yılmaz Tozan'ın Sayın Belediye Başkanı'nın verdiği tepki doğrudur.
Peki Eşme Belediye Başkanı Yılmaz Tozan ne söyledi? Bir de ona bakalım.
Hocam hepsini okuma. Çok ağır sözler var.
Bu partide değişim harekatına ilk imza veren Cumhuruslu yani Eşme İlçe Başkanı eski kurultay delegesini bu kurultayda kurultay delegesi yazmamak kimin haddine? Burada itirazımız tek adamlığa. Bundan sonra benim savaşım tek adamlılık. Köpeksiz köyde değneksiz gezmek yok. Bunun cezası çekilecek. Buna genel başkan çare bulamazsa biz çaresini yapacağız. 3000-5000 kişiyle genel merkezin önüne gideceğiz. Orada gerekli sloganımızı atacağız. Genel başkana yazdım zaten. Kendisi Hollanda'daymış. Gerekirse Hollanda'ya gideceğim. Bu konuyu halledeceğim. Bu parti Özkan Yalım'ın tek eline kalmaz, kalmayacak da demiş. Dediğiniz gibi başka şeyler de söylüyor.
Ya şöyle yani Sayın Yılmaz Tozan'ın tepkisini bak tekrar söylüyorum hocam. Orada ince bir ayrıntı var.
Evet.
Sayın Yılmaz Tozan'ın Sayın Belediye Başkanı Özkan Yalım'a verdiği tepki aralarındaki hukuk, dostluk, siyasi geçmiş ya da particilikle ilgili kısımlarda olabilir. Buna benim bir şey deme hakkım yok. Zaten o cevabını yazmış orada, söylemiş. Benim Özkan Yalım Bey'in bununla ilgili muhatap tutulma nedenini sordum demin. Özkan Yalım Bey bu listeyi yazdıysa kalkıp cevap vermesi gerekiyor. Eğer bu listeyi Celalettin Çoban Bey şu andaki mevcut il başkanı yazdıysa kalkıp onun da Yılmaz Tozan Bey'e cevap vermesi gerekiyor. Burada Özkan Yalım Bey ile ilgili kısımda söylediğimiz net ama doğru olan bir şey var. Eşme'nin belediye başkanı Yılmaz Tozan'ın Eşme'nin sesini kıstırtmam demesi doğrudur. Eşme'nin kocaman bir ilçe olarak, Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı olarak daha netini söyleyeyim. Daha önceki programlarda söyledik. Uşak'ın babası, Cumhuriyet Halk Partisi'nin babası Özkan Yalımsa büyük şeyi, evin büyük oğlanı Eşme'dir. Evin büyük çocuğu, büyük oğlanı, büyük erkeği Yılmaz Tozan'dır belediye başkanı olarak Eşme'nin.
Evet.
En büyük ilçeyi temsil ediyor. Onun orada olması gerekiyor.
Evet.
Yani bizde mesela onunla ilgili olan kısımda ben gayet bunu net söylüyorum. Ama bunun muhatabının Yılmaz Tozan başkanın muhatap olarak aldığı Özkan Yalım mı muhatap almış? Onu ben bilemem. Ama bunun muhatabı esas cevap vermesi gereken Cumhuriyet Halk Partisi il başkanıdır. Öyle değil mi hocam ya?
Evet.
Liste il başkanı yapmıyor mu hocam?
Şimdi tabii.
Yanlış mı biliyorum ben?
Demek ki yapmamış o CHP'lerin söylediğini.
Telafi edilmesi gerekiyor.
Evet.
Yani bakın bir şey söyleyeceğim hocam.
Evet.
Eşme'yi yok saymak, Yılmaz Tozan'ı yok saymak Cumhuriyet Halk Partisi'ne Fayda getirmez. Zaten demin söyledim, bıçak sırtında bir seçimde gidiyorsunuz.
Evet.
Kafa kafaya gidiyorsunuz. Geçen seçimde Sayın Fahrettin Tuğrul gurbetçi oylarıyla dediğimiz küçük oylarla kazandı. Bunu küçümsemek için söylemiyorum.
Evet.
Seçimi kazanmasından, yani kafa kafaya giden bir mücadeleden bahsediyoruz. Eşme gibi bir yeri karşınıza alırsanız, Eşme gibi bir yeri üzerseniz, Eşme gibi bir yeri yok sayarsanız tabii ki bu seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci milletvekiliyle ilgili olan kısmını dikkate değer. Hatta ve hatta Eşme bu konuyla ilgili kinlendirilir, üzülür, tamamen yok sayılır, kavga büyütülürse eldeki bir milletvekilini de tartışmaya korsunuz.
Evet.
Eşme'nin oyu oranı çok yüksek. Uşak'ta Eşmeliler de çok etkin.